Çok müstesna bir geceyi şu anda birlikte yaşıyoruz. Şu anda gerçekten duygularını e, kontrol etmekte gerçekten zorlanıyorum. E, tabii biraz da e, ben hassas bir birey olduğu için bu tür programlarda nedense ağlarım. <laughs> Onun için ağlarsam lütfen e, mazur Ben Önce tabii Almanca birkaç kelime etmek istiyorum. Hayırlı geceler. Selam ve saygılarımla kolay gelsin. E Guten Abend. E liebe Gäste. E, Name ist Yusuf Aksit. İlk din der imam. E fon der Yunselden öşe. Zaid aynı yaş. E bin ilk indi doğulan. Inforhayt. Und der Troy'e di Müslüm işe Kemal Yide. İhlarda E mein Aunt bis Judy Ziva 2005 bir in der müslem moşe afından. Es ist mir ayna el rahüiten. Aven in ayna firma ben. Tabay zu her e, menzel e, un fra müslem. E, der aynen der e, rahmet sen. Türk işen <laughs> ilk ter un musiker aşık beyse. Söz e, sertehim terun kon ter er den menschen die in der Türkei leben sympathie hat die gewinnen. Weißel war ein gläubiger ja. Mensch, von der und Schatten sprach, Gottes übers, über über äh, Gold war alles auf der Welt Gehe aus äh, Gottes Gnade. Wie viele andere Volkssänger, äh, Verstand, <coughs> Auch besser seine Tätigkeit als eine religiöse Mission in seinen Herzen, äh, sah er Gott und Mensch als untrennbare Teile des Universums an. Ich bin äh, fest davon äh, über das Menschen, die in der Türkei leben, einen Abschnitt in ihrem Leben von Aschipweiser erlebt haben. Als kleines Kind haben wir mit Lieder von Beysel geschlafen, wie zum Beispiel im Laufe auf einem schmalen, dunklen Pfad. Tag und Nacht sind mir Leid. oder ich umar viele, weil ich glaubte, sie seien Teil meiner Freunde. Mein treuster Freund ist aber doch nur die Erde. Viele, viele Grüße von hier an Arşiv Veysel. Viele, viele Grüße, die Arşiv Veysel lieben. An einem kalten Winterabend wünsche ich dir, liebe Gäste, dass sie Arşiv Veysel in guter talking now by the hunter right has we have punk das sie uns heute nicht alleine gelassen haben tanke şimdi e, gerçekten eee Aşık Beysel gibi Ote gibi e, kişiler dünyaya belki bir sefer gelirler. Bir daha gelemeyebilirler. Onun için bizlere düşen onların geride bıraktıkları mirasları olan eserlerine sonuna kadar sahip çıkmak, her halükarda o eserleri yaşatmak ve o eserlerle beraber de kendimizi yaşatmamız gerekiyor. Bu vesileyle bizim Anadolu'muzda Aşık Veysel'den esinlenmeyen bir tiyatrocunun olmadığını düşünüyorum bir senaristin olmadığını, bulunmadığını düşünüyorum. Bir türkücünün, şarkıcının olamayacağını düşünüyorum. Eğer bir türkücü, şarkıcı varsa mutlaka Aşık Veysel de vardır orada. Eğer bir imam vaiz ediyorsa, vaaz yapıyorsa kürsüde mutlaka Aşık Veysel orada vardır. Bu itibarla tabii bu güzel programı e, sohbetle e, bitirmemek düşüncesiyle e, hepinizi canı gözden tebrik ediyorum

Wir ja, haben sehr schöne Worte gefunden. Äh, Ein äh, paar kurze Worte natürlich zu sagen äh, zu diesem Film und <laughs> unserer Absicht.